Gölge, Doğa Ana. Dördüncü Bölüm. Karmaşa. Karanlık sokaklardan geçerken azalan alevler ve yer yer karanlığa gömülen yol yüzünden nefes alışlarım sıklaşmaya başlamış ve eyalet dışına çıkan yola girdiğimizde panik tüm vücudumu sarmıştı. Arabanın hız ivmesi düşmüyor, aksine yol tenhalaştıkça daha da artıyordu. Sadece Tim'in minik horultularını ve zorlanan motorun sesini duyabiliyordum. Kalp atışlarımın kulaklarımda yarattığı zonklama, ayaklarımdaki gücün kesilmesi, düzensiz nefes alışlarım ve kafamda dönen kırk tane tilki o an fizyolojik ve psikolojik durumumu anlatmaya yetecek belirtilerin bazılarıydı. Çığlık çığlığa bizi bırakması için yanımdaki adama saldırmak ya da sessizce durup Tim'i rahatsız etmemek arasında kararsızdım. İçinde bulunduğum ana kadar yaşadığım her şeyin gerçekliğini sürekli şekilde sorgularken gittiğimiz yere konsantre olduğumda panikten burnum uyuşmaya başladı. Hızla girdiğimiz orman yolu yüzünden iyice tedirgin oldum. İnsanlardan iyice uzaklaşıyorduk. Kalabalıktan, şehirden, kaçma şansından. Artık korkumu yenip yanımdaki adamın neler çevirdiğini öğrenmek zorundaydım. Yaşadığım tiyatronun gerçekliği zihnimden bir an için bile çıkmıyor olsa da mantığım bildiğimiz gerçeklikten uzaklığı sebebiyle her şeyin bir oyun olduğunu haykırıp duruyordu. Peki her şey bir oyunsa bu adamın şu an yaptığı neydi? Amacı ne olabilirdi? Artık sessizliğimi bozmanın zamanıydı. Oradan beni çıkartıp arabaya bindirmesinin amacı her neyse bunu bilmeliydim. Eğer amacı bana zarar vermekse en azından bebeğimin hayatı için yalvarmalıydım. Nereye gidiyoruz? Diye fısıldadım. Sesimin titrememesi için özen gösteriyordum. Evime. Yüzüme bakmadan söylediği tek kelime herhangi bir anlam çıkarmaya olanak sağlamayan sakin bir ses ve o sesin vurgusundaki kararlılık ağzımın içinin kurumasına sebep oldu. Birkaç saniyelik sessizlik ardından tekrar fısıldadım. Fakat bu sefer sesimin titremesini engelleyemedim. Niye? Birkaç gün benim yanımda kalacaksınız. Harvey'nin cesedi yarın bulunmuş olacak. Ellerim titremeye başlamıştı. Yaşadığım her anın gerçek olduğunu vurgulayan cümleler zihnimle mantığımın bitmek bilmeyen savaşını körüklemekten başka bir işe yaramıyordu. Yaşadığım iç savaşı görmüyordu ki durmadan konuşmaya devam etti. Sizin bu işle bir alakanız gözükmeyecek fakat kurtulan bir ağsınız. İnsanlar bunu bilmiyor olsa da diğerleri biliyor olacak. Sadece benim yanımda güvende olursunuz. Aksi takdirde yaşamanıza izin verilemez. Çünkü artık bizi biliyorsunuz.
Bir çırpıda yaptığı konuşmada en küçük detayı atlamayan dimağım belli kelimelerin üstünde takılıp duruyordu. Av, insanlar, yaşamanıza izin verilemez. Bizi biliyorsunuz. Tim'i koluma biraz daha yatırıp sol elimle alnımı ovmaya başladım. Baş ve orta parmağımla göz kapaklarımın üstünden göz bebeklerime hafif baskı uygulayarak odaklanmaya çalıştım. Olay şuydu. En başta tahmin ettiğim gibi tiyatro kulübü büyük çaplı salak bir şakaya imza atmıştı. Ortasında kaldığım bu şakadan kaçmaya çalışırken de bu manyak beni kaçırmıştı. Peki bu adamın elinden nasıl kurtulacaktım? Eğer orada yaşanılan her şeyin gerçek olduğuna inanıyorsa onun tarafından hikayenin nasıl göründüğünü anlamam gerekiyordu. Peki ben ne biliyordum? Garip gözler ve hırlamalardan başka ne görmüştüm? Sakin şekilde düşündüğümde yerde yatan ve Harvey'e benzeyen bir vücut ki artık adım gibi biliyordum sadece bir mankendi, bir de kırılan camlar. Ben ne gördüğümü bilmiyorum, dedim sessizce. Bu önemli değil. Onlar ne gördüğünü biliyorlar ve bu yüzden seni ve bebeğini öldüreceklerdir. Bunu oturup düşünmeyeceklerine ya da senin bir şey bilmiyorum itirazına kulak asmayacaklarına emin olabilirsin. Derken bir asker edasıyla konuşuyordu. Sanki bir savaşın içindeydi ve ben de kurtarmaya çalıştığı bir sivildim. Yani benden söylediklerine itaat etmemi bekleyecekti. Şu an sadece beni güvene almak istediğini söylüyordu. Peki sonrasında ne isteyecekti? Eğer istersen kocanı da buraya getirmeye çalışırım. Sesi bildiği bir gerçeğin ifşasını yüzüme vurur netlikte çıktığında şimdiye kadar yarattığı tüm o hakimiyette ilk kez bir çatlak bulduğumu düşündüm. Muhtemelen Tim yüzünden bir kocam olduğunu düşünüyordu. Bunu kullanarak elinden kurtulabilirdim. Kocam çoktan polise haber vermiştir. Yakında bizi aramaya başlayacaklardır. Kazanmak üzere olduğum zaferin sevinciyle ilk kez pürüzsüz bir netlikte konuşmuştum. Cümlem biter bitmez suratına yayılan ukala bir gülümsemenin ardından ilk kez yan gözle bana baktığında nefesimi tutup vereceği tepkiyi beklemeye başladım. Bayan Lastant, tek başınıza yaşıyorsunuz. Sadece bebeğiniz ve siz. Az önce söylediğim şey sadece bana ne kadar güvendiğinizi anlamak ve ne kadar yardımcı olacağınızı ölçmek içindi. O, arabanın hızını arttırırken benim gözlerim direksiyonu sıkan ellerine kaydı. Sıkıca kavradığı çemberin üstündeki derinin gerilişini görmek, girdiğimiz orman yolunun ne kadar tehlikeli bir şekilde seyrettiğimizin farkına varmamı sağlamıştı. Arabanın kontrolünü kaybetmemek için oldukça büyük bir fiziksel güç sarf ediyor gibi duruyordu. Kafanızda birçok soru olduğunu anlıyorum. Bana güvenmeniz için ortada tek bir neden varken buna odaklanamamanızı da anlıyorum. Ama şunu o güzel kafanıza sokun. Ya benim yanımdan ayrılmazsınız ve bebeğinizle birlikte yaşayabilirsiniz ya da benden kurtulmanın bir yolunu bulursunuz ve ölürsünüz. Bu kadar basit. Ölümü bu kadar kolay dillendiriyor olmasının endişesiyle aldığım derin nefes, konuşmasındaki detayları da zihnime birer birer dolduran kısa bir es vermişti bana.
Onun yanından ayrılırsam ölümün benim için geleceğini söylüyordu ama kastettiği o ölümün kendi elinden geleceği olabilir miydi? Çünkü konuşurken sesi o kadar soğuk çıktı ki bir anda oturduğum koltuğa daha da sinmekten kendimi alıkoyamadım. Gözümden bir damla yaş düştü. Kimdi bu adam? Kocam olmadığını bilecek kadar beni tanıyordu. Ancak Tim'in benim öz oğlum olmadığını bilmiyordu. Yanında kalırsam hayatımın kurtulacağından bahsediyor ama yanında olmazsam gelecek ölümle ilgili bir açıklama yapmıyordu. Kendimi toparlayıp yanımda oturan adam hakkında bir şeyler daha öğrenmeye çalışmam gerekiyordu. Ne düşündüğünü, nasıl düşündüğünü çözmem lazımdı. Üstelik katiller kurbanlarıyla kişisel ilişki kurmaya başladıklarında öldürmenin zorlaştığını okumuştum bir kere. Belki de hayatımızı kurtaracak tek şey bu olacaktı. Sana güvenmek için sahip olduğum tek neden nedir? Hala yaşıyorsun, değil mi? Artık söyleyecek bir şey yoktu. Sessizce camdan dışarı izlemeye başladım. Sessizliğim kendini açıklama yapmak zorunda hissettirmiş olacak ki ağzından dökülen cümlelerle ona bakmaktan kendimi alamadım. Biraz sonra eve ulaşmış olacağız. Orada sana her şeyi anlatırım. Zaten burada bir gece kalırız diye tahmin ediyorum. Muhtemelen senin okula dönmen gerekecek. Bu da kısa bir süre için seninle yaşayacağım demek oluyor. Kulaklarım doğru mu işitiyordu? Tam itiraz edecekken ani bir frenle durduk. Nefesimi tutup Tim'e baktım. Uykucu mışıl mışıl uyumaya devam ediyordu. Ani frenin oluşturduğu sarsıntıyı umursamamıştı bile. Ormanın ortasında birden bu kadar sert duruşumuzun nedenini anlamak için yanımdaki adama dönecekken yolun ortasındaki bir grup adamı gördüm. Ormanın ortasında, şehirden bu kadar uzak bir bölgede ne işleri vardı? Kısa bir an için kamp yapan birilerinin sorun yaşadığı ve yardım için yola çıktığını düşünsem de yanımdaki adamın "arabada kal" emriyle titremeye başladım. Bakışlarında gördüğüm değişim yeniden efektlerle süslenmiş bir sinema filminin sahnesinde gibi hissetmeme sebep olurken masmavi göz bebeklerinin beyaz bir ışık gibi parlamaya başladığını gördüğümde nefes almayı kestim. Gözlerimi birkaç kez kırpıştırarak ona bakarken yavaşça arabadan çıkıp sadece arabanın farlarının aydınlattığı karanlığa usulca süzülmesini izledim. O an ormanın ortasında durmuş adamların gözlerinde gördüğüm siyah parlamayla kaşlarımın kalkmasına engel olamadım. Pekala. Özellikle tiyatro kulübünün bu kadar zahmete girmesi söz konusu değildi. Beynimin algıladığı şeyi artık mantığımın kabul etmesi gerekiyordu belki. Ama şahit olduklarım gerçekle o kadar alakasız bir durumdaydı ki gördüğüm şeyleri sürekli şekilde akademik açıklamalarla desteklemeye çalışıyordum. Kafamı Tim'in boynuna doğru gömerken göz ucuyla karşımdaki sahneye bakmaya devam ettim. Hepsi atletik duran adamların arasında beni buraya kadar sürükleyen ipek gömlekli İpek gömlekli mi? O an fark ettiğim şeyin doğruluğunu birkaç saniye sorgulamaktan kendimi alamadım. Hayır hayır. Koca şehirde ipek gömlek tek bir kişi de olamazdı. Değil mi? Karşımda dönen sahneye tekrar odaklandığımda yanımdaki adamın karşısında duran adamlardan bariz şekilde farklı ama yine de aynı göründüğünü fark ettim. Karanlığın içinde duran grup ve o, yıldız savaşlarındaki gücün aydınlık ve karanlık savaşçıları, Tanrı'nın cennetteki melekleri ve cehennem iblisleri ya da daha basitçe varoluşun temelinden çıkan iyi ve kötü gibi duruyorlardı. Birbirlerine yaklaşmaları, davranışları, güç dengelerini saman altından sunmaları aynıydılar. Aynı kökten geldikleri o kadar belli oluyordu ki bir antropolog olarak bunu ayırt etmem hiç zor olmamıştı. Ancak profesyonel gözlerim o farklılığı da hissedebiliyordu. Gerçi hissetmeme gerek yoktu. Gözlerinden yansıyan ışıklardaki değişim sanki ruh hallerini de etkisi altına almış gibi duruyordu. Yanımda oturan adamın yaydığı beyaz ışık karşısındakilerin karanlığını boğmaya yetmiyordu ama karşısında duranların yaydığı parlak karanlık o beyaz ışık kadar kararlı ya da düzenli değildi. Daha evvel hiç karşılaşmadığım bir kültürün gizli ritüelini izlercesine gözlerimi üstlerinden bir saniye bile ayıramıyordum. İyi ama gördüklerimin gerçekliğini kabullenmeyen mantığım şimdi neden bir alan araştırmasındaymışçasına dikkat kesilmişti? Çünkü karanlıkta bekleyenler Neandertaller gibi davranıyorlardı. Davranışlarındaki tutarsızlıklar, sabit duramamaları, sürekli tetikte sağa sola bakmaları ve birkaçının sürekli arabaya doğru koku alıyormuşçasına burunlarını havaya kaldırmaları, tam olarak ilk insanların yaptığını düşündüğümüz temel av, avcı davranışlarına benziyordu. Avlanmaya çıkmış ama her an av olabilecek tedirgin bir grup gibiydiler. Karşılıklı olarak birbirlerinin pozisyonlarını değiştirmeye başladıklarında yanımda oturan adamın sürekli şekilde araba ve onlar arasına girerek hepsini gözünün önünde tutmaya çalıştığını fark ettim. Fakat sonra bir şey oldu. Algılarımın nereden geldiğini bildiği ama yine de kabullenemediğim şekilde duyulan hayvan hırıltıları ormandaki sessizliği bozduğunda bir an için bunun ormandan çıkacak bir King Kong sürüsüne ait olduğunu düşündüm. Ve tabii ki yanılıyordum. Tüm o hayvansal hırlamalar karşımdaki gruptan geliyordu. Tim'i biraz daha kendime bastırıp nefesimi tekrar tuttum. Kalbimin her bir vuruşunu kulaklarımda hissediyordum. Her bir atış vücudumu kontrol edemediğim bir titremenin içine salıyor ve huzursuzluğum Tim'in de rahatının bozulmasına ve ufak ufak itiraz mırıldanmaları göndermesine sebep oluyordu. İnsanlar hırlamazdı. Tamam, kabul ediyorum ki bazen çok kızdığımda hırıltıya benzer sesler çıkartabiliyordum ama insanlar böyle hırlamazdı. Düşüncelerim bir anda kesilen hırıltıların yarattığı sessizlikle son buldu.
Kuralları biliyorsun Aaron. Onu ve tatlıyı bize ver. Önce bizi kaçıran adamın Aaron olduğunu öğrenmenin garipliği beni ele geçirdi. Yaşadığım dünyanın bildiğim gerçekliğine ait olan bu tanıdıklıkla onu insan başlığında tekrar kategorize ettim. Fakat hemen sonra söylenen cümledeki detaylar kanımı dondurdu. Tatlı derken kastettikleri Tim miydi? Tim'i bir yemekle özleştirmeleri, yerde yatan ve artık kabul etmem gerekiyordu ki gerçek olan o ceset, Harvey. Neyin içine düşmüştüm ben? Gizli bir sosyal kulüp falan olabilirler miydi? Sonuçta yamyamlık insanlık tarihi içerisinde çok da seyrek görünen bir ritüel değildi. Sıklıkla yamyamlıkla ilgili sorunlar gündeme gelirdi. Gerek eski kabile gelenekleri, gerekse günümüzdeki seri katiller. Belki de tüm bu garip hareketler ve benzeri durumlar sapık bir gizli tarikat durumuydu. Akşamdan beri gördüğüm saçma sapan hareketler ve garipliklere bulabildiğim en mantıklı açıklamanın rahatlığına kavuştuktan sonra gözlerime öfke bürüdü. Bir araya gelen üç beş salak saçma sapan bir tarikat kuracaklar ve menüde de Tim ve ben olacaktık, öyle mi? Bu arada sanırım tarikattan kaçan ya da onlara karşı gelen biri de bizi kaçırıp onlardan korumaya çalışacaktı. Oluşturdukları dünyayı gerçek sanıp içerisine bizi bu şekilde çekmelerine öfkelenmemin yanı sıra Tim için planladıklarını varsaydığım şeyler yüzünden kontrolümü kaybetmeye başlamıştım. Kimse benim bebeğime dokunamaz. Tim'i kucağımda daha rahat bir pozisyon alırken elim sürücü koltuğunun arkasındaki beyzbol sopasına gitti. Evet Aaron, beni onlara ver ve akademik bir katliam izlemeye hazır ol. Tim'i koltuğa yerleştirip arabadan çıkmayı planladığım an Aaron'un sesini duydum. Kuralları sizden daha iyi biliyorum. Ve sizin de bildiğiniz gibi artık ona dokunamazsınız. O ve bebek benim. Benim derken? Aaron'un sözlerinin altında yatan şeyi irdelemeye başlayamadan karşımdaki adamlardan birinin sesi orman içinde yankılandı. Bunu henüz bildirdiğini zannetmiyorum Aaron. Konuşan adamın saçları neredeyse beline geliyordu. Bir yandan akademik yanım karşımdaki manyakların ait olduğu topluluğa ait kurallar ve kültlerden çıkarım yapmaya çalışırken bir yandan anne yanım arabaya ters kontak yaptırıp kaçmaya niyetleniyordu. Tabii ki arabamın eski arabalar gibi kolaylıkla ters kontak yapılamayacak yaşlı bir model olmaması durumu zorlaştırıyordu. Kendimle ilgili güvenlik listesine bunu da eklemeyi ihmal etmemeliydim. Her ne kadar tamirciden çıkamasa da eski arabalar her zaman bu tarz durumlarda daha avantajlıydı. Şu anda bildirmek için gidiyoruz zaten, diyen Aaron'a cehennemin hangi dibine gittiğimizi sormayı çok istiyordum. Üstelik kime ne bildireceğimiz bir yana ondan ve karşısındaki manyaklardan başka manyakların da varlığından beni haberdar ettiği için sevgilerimi sunacaktım. Fakat tam ben aklımda Lara Croft'çuluk oynarken Aaron'un mimiklerindeki aşağılama gözüme takıldı. Kast olarak aralarında bir farklılık olduğunu düşündüğüm adamlara tiksinerek baktı ve dudaklarından o tehditkar cümle döküldü.
İsterseniz siz de gelin. Fakat karşısındaki adam bu aşağılamaya önem vermiş gibi durmuyordu. Bir iki adım daha Aaron'a yaklaşıp önce bana doğru baktı. İşin aslı uzakta olmasalar gözlerimin içine baktığını söyleyebilirdim ama bu karanlıkta o kadar uzağa görmesi mümkün değildi. Sonra bakışlarını Aaron'a çevirdi ve suratına yayılan sırıtmayla konuşmaya başladı. Ama hala ulaşamamışsınız. Bu da onu korumasız yapıyor. Derken arkadaki arkadaşlarına döndü ve olduğu yerde yaylanarak bir iki adım daha yanaştı. Tabii beşimizle birden onun için mücadele etmeye hazırsan o ayrı. Bakışları nefesimi tutmama sebep olmuştu. Aaron'un duruşundan kavgaya hazırlandığı belli oluyordu. Ellerini ceplerinden çıkarmış, ayaklarını iyice yere sabitlemiş ve yumruklarını sıkmaya başlamıştı. Anlayamadığım şey, hiç tanımadığım bir adamın karşısına geçmiş muhtemel yamyam bir tarikata karşı beni neden korumaya çalıştığıydı. Acaba bu da ait oldukları tarikatın bir çeşit ritüeli falan mıydı? Fakat en mantıksızı hayatım söz konusuyken, bebeğimin hayatı söz konusuyken neredeyse not defterimi çıkartıp alan çalışması yapmak üzere oluşumdu. İhtiyar kesinlikle haklıydı. Antropoloji okumamın en mantıklı sebebi mesleğe merakım değil, mesleğin kanımda oluşundan kaynaklanıyordu. Denediğinizi görmek için sabırsızlanıyorum. Aaron'un sözü henüz bitmeden karşısındaki beş adam saldırmaya hazırlanan bir kurt sürüsü gibi hafifçe öne doğru eğilip hırlamaya başladı. Hırlamaya. O an boğazıma gelip oturan yumruğun anlamını biliyordum. Gözlerimi kapatıp sürekli akademik olaylara yormaya çalıştığım şeyleri efsaneler çerçevesinde düşününce histerik bir kahkaha atmak istedim. İşin benim için korkunç yanı onlardan daha insan gözüken Aaron'un da onlar gibi hırlamaya başlaması oldu ki çenemin aşağı doğru sarkmasına engel olamadım. Onda da bir gariplik olduğunun farkındaydım ama en nihayetinde suratında diğer adamlarda gördüğüm ve akademik yanıtlarla kendimi kanalize ettiğimde boya olduğunu düşündüğüm o damarlardan yoktu. Gözlerinin renginden, duruşu ve konuşmasına kadar her şeyle normal bir insandı. Yani yaşadığım şu dakikalara kadar böyle olduğunu sanıyordum. Düşüncelerim adamlardan birinin öne doğru hamle yapmasıyla sustu. Gözlerimi çıkacak kavgadan bir saniye ayırmamak için kırpmıyordum bile. Ancak beklediğim kavga çıkmadı. En azından beklediğim şekilde. Anormallikte doruk noktasına ulaştığımı sandığım ve yine de bir şekilde bilimsel açıklamaları aradığım beynim yolun kenarından çıkan kocaman bir aslan tarafından azlini istedi. Aaron'a hamle yapan yaratığı havada kapan aslan çıktığı tarafın karşısındaki ağaçlığa daldı. Evet, ormandan çıkan kocaman bir dişi aslandı. Hani türünün diğer örneklerini Büyük Kediler belgesellerinde gördüklerimizden. Aaron duruşunu dikleştirdi ve ellerini tekrar cebine attı. Diğerleri bu sefer saldırı değil savunma pozisyonundaydılar. Ormandan her an başka bir şey çıkmasını bekliyor gibi gözlerini ağaçlıklardan ayırmıyorlardı. Bir yandan Aaron'a ufak hırlamalar yolluyorlar, bir yandan da hafifçe geriliyorlardı. Bu gerileyişi iki aslan ve bir Bengal kaplanının geriledikleri yerden üstlerine saldırısı sonlandırdı.
Adamların etrafını saran kediler hiçbir şekilde kıpırdamalarına izin vermiyorlardı. O an Aaron'a tekrar bakma gafletinde bulundum. Gülümsüyordu. Sonra sanki o dakikadan itibaren hiçbir şey olmayacağından eminmiş gibi arabaya yönelmeye başladı. Fakat sürücü tarafına geldiğinde bir an için durdu. Karanlık ormana dönüp mırıldandı. Neden geldiniz? Kiminle konuştuğunu görmüyordum ve bakmaya niyetim yoktu. İlginç. Dedikten sonra arabaya bindiğinde aklım biraz daha başıma geldi. Bir şeyler söylemek, sormak istiyordum. O ana kadar bize zarar vermemiş olması hırlayabildiği ve büyük kedilerle arkadaş olduğu gerçeğini değiştirmiyordu. Arabayı çalıştırıp yola devam ederken bir kere bile bana bakmamıştı. Sanki normal, sıradan bir günmüş gibi ıslık çalmaya başladığındaysa gözlerimi kocaman açmaktan başka bir tepki veremedim. Kafamı yana çevirip yüzü ve bakışlarını inceleyemeyecek kadar korkuyordum. Fakat dikiz aynasından yüzüne bakmaya çalıştığımda göz bebeğinin siyahlığı yerine bembeyaz bir boşluk gördüğümde nefesimi tuttum. Bakışları Tim'in üzerindeydi. Bebeğimi biraz daha kendimi bastırırken hala daha gözlerim dikiz aynasında yansıyan gözlerinden ayırmamıştım. Bir an dikiz aynasına baktığında göz göze geldik. Anında hızlanan kalbimin süratine uygun şekilde bakışlarımı yere indirdim ve sonra da camdan dışarı bakmaya başladım. Araba motorunun hırıltısı arasında fısıldadığı cümleyle gözlerimden birkaç damla yaş süzüldü. İşte bu yüzden benimle yaşamak zorundasın. Ve süresi şu an için belli değil.